Karabük'te sebze ekilişi. Hani tahıl ekildi kuru bölge, o dere bölgesi dediğimiz alanda da on yedi bin dönümlük alanda da sebze ekilişi Karabük'ün birinci sırasında. Yani bu şunu gösteriyor bize. Hem kıt kaynaklarla sularken hem sulamadan hububat üretiminde Eskipazar'ın tarım merkezi ve yıldızı Eskipazar. Bu bir, bizim önümüzde bir veri. Bunu ortaya koymamız e, e, bizim projelerimize e, cevaz verecek insanları yüreklendiren, onları derdimizi anlatan e, bir e, karşılık. Ekilen alan, bakınız beş yüz on üç bin dekar Karabük'te ekilen alan var. Ya bunun sadece yüz yetmiş altı bin dolar e, e, dekarı, bakın kırmızı olan Eskipazar orada. Hı hı. E, sadece bu Eskipazar'da. Yani en çok arazisini kullanan da Eskipazar. E, dolayısıyla peki ekilmeyen arazi bakımından nasıl? Ekilmeyen araziye bakıyorsunuz, Eskipazar toplamın içerisinde en düşük olan, yani tarımcı yem bitkisi bakımından baktığınızda bir tek burada Eflani yem bitkisi bakımından sulu tarım imkanı da bulduğu için bizden daha yüksek. İşte bizim de derdimiz bu yem bitkisini Eskipazar'da çoğaltmak. Eğer biz bu seksen bin dönüm, yetmiş dönüm arazide tahıl yerine yem bitkisi, sılajlık mısır ekersek ne olur Tunakan Bey? Tırlarla biz Türkiye'ye ürün satarız. Ve o bölgede biraz e, şunu da söylemem gerekir. Biz Karabük'te büyükbaş hayvancılığında da birinci sıradayız. Kanatlı üretiminde birinci sıradayız. Küçükbaş üretiminde birinci sıradayız. Sadece arı kovanında ikinci sıradayız. Çünkü ormanlık kesimin az olan bölümler, hububat ektiğimiz yerler diğer taraflara avantaj sağlıyor. Bunun dışında bütün alanlarda birinci sıradayız. E bugün bakıyoruz e, hayvancılığın gelişmesi için gerekli olan ne? E, yani yem üretebilmek, yem bitkisi. Evet. Buyurun, sılajlık mısır Eskipazar ürettiğinde e, bu kadar arazisini hububattan sılajlık mısıra çevirdiğinde tırlarla mal satacak e, potansiyele sahip. Şunu düşünebilirsiniz. Ben e, düşünüleni de soru cevap diye kendi kendime geliştirebilirim. Hı hı. Ya efendim Eskipazar'da köyler boş. E, kim ekecek, kim biçecek? Herkes e, doymamış, göçmüş, araziler ekilmiyor. Efendim, siz eğer o hububattan mahkum olursanız hububat üretimine, e, tabii ki para kazanamıyorsunuz.
O yüzden insan da bulamazsınız.
Ama ama siz yem bitkisi üretmeye kalktığınız zaman e, onun değeri sula, sulu araziye çevirdiğiniz zaman daha yüksek. Şunu söyleyebiliriz. E, İstanbul'da, Ankara'da, diğer yerlerde insanlar bir iş düzeni, bir memuriyet düzeni içerisindeler ve gelip ekmezler. Çok basit. Bir kooperatifle bunu hallederiz. Bir üretim kooperatifi koyarız. Herkes sahibi olduğu arazi miktarı kadar kooperatifte hisse alır. O kooperatif o sahaları eker, o ürünü pazarlar. Herkesin hesabına İstanbul'a parasını gönderir. Bu kadar basit.